Türkiye'nin en emici kağıt havlusu Papia. Tam üç katlı.
Türkiye'de ilk defa Şekerbank'tan kredi kapınızda. İlk dört ay ödemesiz ve kırk sekiz ay vadeli. Üstelik hayat sigortanız hediye.
Şifada doysun, Allah olsun, Torosjet koyana canım feda olsun, canım feda olsun.
Benimkine de Torojet doldur.
Alçaktan uçanların yakıtı Torojet alt etti.
Kim bilir o gelecekte neleri önemseyecek, nelere değer verecek. Ama şurası kesin ki İş Bankası Kumbara fonuyla onu bekleyen çok değerli bir gelecek.
Benimkine de Torojet doldur.
Alçaktan uçanların yakıtı Torojet alt etti.
Şimdi bonusla Shell'den alacağınız ilk doksan Y T L'lik akaryakıta yetmiş beş kontör ya da yirmi dakika konuşma bedava. Üstelik ikinci doksan Y T L'lik akaryakıta doksan kontör ya da yirmi beş dakika. Bonus bedavası en bol. Garantiden.
İşte doğruyu bulmuş güzide bir anne. Merhaba, uyu oyunu almışsınız.
Evet.
Aa, ne oldu da uyu oynayı tercih ettiniz bakayım?
Ben pahalı sanıyordum. Meğer Y T L'ymiş. Denedim, çok iyi.
Siz kazandınız güzel anneciğim. Bebek bezinin yeni markası. Uyu ve oyna. Beklediğiniz kalite, beklemediğiniz fiyata.
Biz hak ederek kazanmanın değerini bilen bir bankayız. Neye baksak ardındaki emeği ve alın terini gören bir katılım bankası. Üretime katılıp hem sizin için hem de bu ülke için çalışırız. Alın terinizin bereketini artırırken hassasiyetlerinizi hiç aklımızdan çıkarmayız. Çünkü sizi tanır ve anlarız. Albaraka Türk, alın terinizin bereketi.
Şimdi yeni Prima mis kokulu koruyucu losyonlu. Bebeğiniz artık banyo ferahlığını gece boyunca hissedebilecek. Böylece rahat ve huzurlu uyuyacak. Mis kokulu koruyucu losyonlu Prima. Türkiye'de ilk ve tek.
Kızlar, hayatın rutini karşısında siz de böyle mi hissediyorsunuz? Öyleyse size bir sır vereyim. Değişim önce saçlarda başlar. Rejoice'la saçınız iki kata kadar daha yumuşak, kökten uca akıcı olacak. Kızlar, hayatınızı değiştirmeye Rejoice'la saçınızdan başlayın.
UEFA iki bin dört Avrupa Şampiyonası'nda en heyecanlı maçların oynandığı altı dev stadyumun elektrik altyapısının arkasında Schneider Electric var. İşte evinizdeki elektrik anahtarının arkasında bu teknoloji var. Schneider Electric. İşimiz, gücümüz elektrik.
Benim Dimes'im.
Aytaç sosis. Aytaç salam. Aytaç sucuk. Lezzeti önemseyenlere. Aytaç, A kalite.
Uyarı. Reklamlarını izlediğiniz arabaları arabam nokta com'da da bulabilirsiniz. Sıfır kilometre arabalarda artık arabam nokta com'da.
Alan da burada, satan da burada, arabam nokta com.
Önümüzdeki bahar gelirsin değil mi?
Hiç sanmıyorum.
Bitti mi diyorsun?
Evet, benim artık burada işim yok.
Belki yıllar sonra...
Marshall mumlu mat öyle dayanıklıdır ki bir kere boyarsınız ve uzun yıllar boyamazsınız. Marshall,
bir dokunuşla bambaşka. Vitra. Geleceğin banyo kültürü.
Bizim inşaat için hemen bir ekstraktör lazım. Ek, eks, eksportör. Ekspratör. Eks, ekstran, ekstrantör, eks, eks, eksportör. Ekstravatör, ekskavatör. Ekskavatör lazım.
Hazır.
Bir leasing işlemi bu hızda ele alındığında işlerinizin nasıl bir hızda büyüyeceğini düşünün. Sonra bize gelin. Çünkü acil leasing hizmeti burada. Türkiye Finans, bankamız hepimiz için.
Ekskavatör, ekskavatör.
Makinelere muhtaç olduğumuz bugünün dünyasında bir grup seçkin mühendis motor düşmanı karanlık güçlere karşı savaşıyor.
Castrol. Yağın ötesinde.
Sağlam bankacılık. Sağlam bankacılık modelinin uluslararası kuralları vardır. Dünyanın en büyük finans kurumlarında uygulanan bu bankacılık modeli, finans piyasalarında hızla büyümektedir. Sağlam bankacılığın öncülerinden Kuveyt Türk, iki buçuk milyar dolar aktif büyüklüğü, ileri teknolojilere dayalı işletme sistemleri ve güçlü ortaklık yapısıyla Türkiye'nin hizmetindedir. Kuveyt Türk, sağlam bankacılık.
Bir sinema filminde oynarken harika görünmek ve hissetmek kolay. Çünkü orada bana yardım edenler var. Işıkçılar, kuaförler, makyörler. Ama normalde saçlarımı kendim yapıyorum ve bana yardım eden sadece Pantene var. Pantene'le saçlarım çok güçlü ve çok güzel. Şimdi arkadaşlarımla evde sessiz sinema oynarken bile saçlarım kendimi harika hissetmemi sağlıyor. Pantene'le sıradan bir günde bile sıra dışı hissetmek mümkün. Pantene, ışıldayın.
Alfabenin A'sı. Adrenalinin A'sı. Altyapının A'sı. Aşkın A'sı. Futbolun A'sı. Türk Telekom Lig A.
Türkiye'nin en emici kağıt havlusu Papia. Tam üç katlı.